Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle 6 ay üzeri bebeklerimiz için bebek sütlacı tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için bir yemek kaşığı pirinci daha önceden ıslattım. 15-20 dakika ıslanmış olması yeterli olacaktır. Yıkayıp suyunu süzdükten sonra küçük bir tencerenin içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bu arada pirinçlerin iyice pişmiş olması gerekiyor. Pirinçler pişti ve gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Şimdi bunları soğuması için bir kenara alıyorum. Şöyle yarım olgun muz. Muz da küçük bu arada. Çok büyük muz değil. Muzun yarısını tabağın içerisine alıyorum. Çatalımla iyice eziyorum. Muzu ezdikten sonra pişen pirinci içerisine ilave ediyorum. Muzla pirinci karıştırıyorum. Aslında bu şekilde de tüketebilirler. Fakat daha besleyici ve daha lezzetli olması için içerisine biraz da anne sütü ilave ediyorum. Hem de gerçek sütlaca daha yakın olsun. Onun için bu şekilde içerisine anne sütü ilave ediyorum. Anne sütü yoksa içerisine formül süt de ilave edebilirsiniz. Ya da hiç süt ilave etmeden, hiçbir şey ilave etmeden de yedirebilirsiniz. Sizlere sunum için de bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine tarçın ilave ettikten sonra artık bebeklerinize afiyetle yedirebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.